Herkese merhaba. Yeni bir ay, yeni bir gündemle tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün gene Kasım ayı içinde astrolojik etkilere göre, gezegen geçişlerine göre ilişkilerimize neler yansır, nasıl etkileniriz, etkileniriz bunlardan biraz bahsedelim. Şu anda bir genel bir toparlama yapalım, genel bir yorum yapalım. Bir kere iki tane burç geçişimiz var. İki gezegenin burç geçişi var. Bir tanesi Merkür'ün Akrep Burcu, burcuna geçişi var. Kasım ayının ilk haftası altı Kasım gibi. Sonrasında da yirmi beş Kasım'da Merkür Yay burcuna geçiyor. Venüs de Oğlak burcuna geçiyor. Şimdi Merkür iletişimdir, Merkür algımızdır, zihnimizdir. Demek ki iletişim olarak baktığımızda Kasım ayının ilk, ilk iki çeyreği, yani öyle söyleyeyim ilk üç haftası daha çok akreple yoğunlaşacağız. Demek ki bu bizim daha e, krizlerle krizlerle uğraşacağımız, bir şeyleri çözme ihtiyacı içinde olacağımız, olayların ve konu, konuların arka tarafını belki gözlemleyeceğimiz, göreceğimiz e, ve Yay burcuna geçişiyle, geçişiyle beraber de Merkür'ün ay sonunda biraz daha ilişkilerde daha rahatlama olacağını, insanların birbirini daha rahat bırakacağını, olayların ve konuların üzerine öyle çok da e, takıntılı bir şekilde durmayacağı bir döneme geçeceğiz. Dolayısıyla demek ki Kasım ayının son haftası ilişkilerde iletişimle ilgili biraz daha rahatlama görülecektir. Venüs de Oğlak Burcu'na geçti. Venüs Oğlak Burcu'na geçtiğine göre daha ciddi kararlar alacağımız, ilişkilerde biraz daha mesafeli olacağımız ya da ilişkilerin geleceğiyle ilgili konularında biraz daha düşüneceğimiz, belki orada daha sorumluluklarımızı bileceğimiz, ciddi davranacağımız bir dönem, bir süreç. Bu ayı yine özellikle bu ayda yine bir yeni ayımız ve dolunayımızı tutulmayla beraber yaşıyoruz. Ay tutulması zaten bu yüzden de Kasım ayı daha özel ve daha önemli bir hale geliyor ay tutulmasıyla beraber. Kasım ayları her zaman çok zorlu geçer. Çünkü hani Akrep Burcu biliyorsunuz Zodyak'ta sekizinci evin yönettiği bir sekizinci evin burcudur ve Mars'ın yönettiği bir burçtur. Dolayısıyla Kasım ayları bizim diğer on iki ayın içinde her zaman dirayetimizin sınandığı, güçlüklere karşı nasıl durduğumuzu, işte elim, elemeleri, seçimleri nasıl yaptığımızı e, ve tabii ki de her zaman için o stabilize duruşumuzu nasıl sergilediğimize çok alakalıdır. O yüzden Kasım ayları zorlu geçer. Şimdi diğer taraftan baktığımız zaman da bu ayın en önemli konusu Mars ve Satürn çok etkili bu ay içinde. Dolayısıyla bu iki gezegenin birbirine yaptığı açılarda ilişkilerin içinde bizleri zorlayabilir. Neden zorlayabilir? Çünkü Mars eylemdir, Satürn sorumluluklardır. O yüzden de ilişkilerde sorumlulukların ne kadar sorumluluklarınızı aldığınızı, yerinize getirdiğiniz, getirdiğinin sınandığı da bir dönem olacaktır. Şimdi bu zaman diliminde tabii ki birkaç kırılma noktası var. Bir tanesi on Kasım'da, bir tanesi on dört Kasım'da ve sonrasında da işte dört beş gün sonrasında da bir ay tutulması gerçekleşiyor. O yüzden e, haritadaki, kendi haritalarınızdaki Mars'ın ve Satürn'ün yeri de tabii ki çok etkili olacak. Bunu herkes zorlu yaşayacak anlamına gelmez.
Bazılarımız daha zor yaşayacağız, bazılarımız daha kolay atlatacağız. Bir beş Kasım'da beş Kasım'da bir yeni ay oldu. Bu yeni ay on iki derece Akrep Burcu'nda. Peki bu yeni ayı bizim ilişkilerimizde neden hani zorluklar olabilir ya da nasıl kolaylıklar olabilir? Bir kere aslında buradaki konusu şudur. Zorluk ya da kolaylık diye bir şey yok. Çünkü hayatın içinde bir yaşam enerjisi var. Hayatın içinde yaşadığımız konular var ve aldığımız bir takım deneyimler var. Ve şunu da hiç unutmayın lütfen. Hiçbir olay ve hiçbir konu pat diye oluşmaz. Her konunun oluşması için bir ön fragmanı vardır. Sonrasında da oluşacak konuların bir devam süreci söz konusudur. Bu konu çünkü ilişkiler ya da hayatın içindeki konusu, hani doğa olaylarını tamam bir anda ani bir şekilde alıyoruz ama ilişkilerin içinde kopmalar, ayrılıklar ya da hemen başlama konuları bir anda oluşmayacak. Yani bu ne demektir? Mesela ilişkilerinizde sıkıntılı ve zorlu giden bir takım ilişkiler süreciniz varsa zaten bu olaylar Ağustos'tan beri devam eden konularımız, konularımız var. Ee, şimdi tutulma etkilerini anlatırken o tarihleri de vereceğim size. O tarihlere de dikkat edersiniz özellikle. Ee, şimdi neden bahsedecektim? Şeyden bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi bu beş Kasım'daki konusu aslına bakarsanız yeni ay her zaman beraberlikler ve birliktelikler ve yeni başlangıçlardan bahseder. E, fakat buradaki konusu Uranüs'le oluyor. Yani Uranüs zaten ani ve sürprizli gelişmeler söz konusudur. Hayatın içinde bir anda olacak olan konular söz konusudur. Ama bu haritaya göre baktığımızda A S C'nin aslan olması ve hem Uranüs'e hem de Güneş'e ve Ay'a kare açıda olması burada demek ki kendi egomuzu ve istediklerimizi tekrardan gözden geçireceğimiz bir zaman dilimindeyiz. Evet, yeni başlangıçlar olacaktır ama unutmayalım ki Venüs son yay burcunun son derecelerinde bu yeni ayla beraber. Dolayısıyla orada hani istediklerimizin ve yapmak istediklerimizin ne olduğunu tam olarak belirlememiz gereken bir süreçteyiz. Bu geçen videomuzda da zaten bundan biraz bahsetmiştim. on dokuz Kasım'daki tutulma da e, oldukça enteresan. Neden enteresan? Biraz e, sert bir tutulma gibi görünüyor ama buradaki konusu aslında ne kadar sert haritalarınızda, çünkü herkese aynı etkiyi almaz arkadaşlar. Eğer kendi haritalarınızda e, daha olumlu bir takım süreçler içindeyseniz aldığınız etkiler size aslına bakarsanız o zorluklarla beraber güçlendirmeyi de getiriyor. Bunu hiç unutmayın lütfen. O yüzden hiçbir zaman negatif düşünmemeye çalışın. Şimdi Ay Boğa burcunda her zaman huzur ister, güven arayışı ister. Fakat bu istediğimiz huzur ve güven arayışını biz zaten beş Kasım'dan itibaren alamayacağımızı anladık. Neden? Çünkü Uranüs'le beraber bir takım konular başladı, olaylar başladı, ani bir takım gelişmeler başladı.
Şimdi baktığımız zaman da bu tutulmanın tam karşısında Güneş'le beraber tabii ki Merkür var ve Akrep Burcu'nda saplantılarımızdan, tutkularımızdan ve gerçekten yapmak istediklerimizi hani çok sıkı sıkı sıkıya sarılmamamız gerekiyor. Çünkü Akrep ve Boğa çok sabit burçtur. Burada biraz daha esnek olmamız gerekiyor. Yani gelişen olaylara ve konulara karşı daha esnekleşmemiz lazım. Şimdi Jüpiter'le de bu tutulmada oldukça da zorlu bir açı içinde. E, tabii ki burada Algol diye bir sabit yıldızı var. Ay tam Algol sabit derecesine çok yakın oluyor bu tutulma etkisinde. E, şimdi tutulmalarda genelde ay tutulmaları genelde daha çok duygusal ve ruhsal konuları da gösterir. Kadınlarla ilgili konuları da çok gösterir. E, bireyseldir ay tutulmalarını, etkilerini daha çok bireysel olarak hissedersiniz. Şimdi Jüpiter Kova burcunda ve tam da bu tutulmaya tek kare yapıyor. Demek ki e, ilişkilerde çok fazla e, yargı yapmamak lazım. Çok fazla iletişime, çok fazla iletişimden de kaçınmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü ne kadar çok ilişkinin içinde çok fazla detaylara girip konuştuğunuz zaman o ilişkide birçok farklı yönden bakış açısıyla başka başka sorunların da e, devamı gelebilir. O yüzden çünkü hani şöyle bir şey var. Merkür'ün ve Jüpiter'in de bir karesi var. Özellikle bu tutulmadan birkaç gün sonra bu e, açı daha çok ortaya çıkacak. Yani konusu şu. Bir kere şunu bilin. E, bu tutulma hemen o gün oldu, pat diye bitti diye bir şey yok. Bu tutulmanın etkilerini e, devamında gelen süreç içinde dönem dönem tetiklenecek. Yani burada başlayan bir takım konularınız var ama bu konular bitmiyor. Yani bu konular aralığa kadar. Hatta sonra ay düğümlerinin tekrar boğa akrep aksına geçene kadar e, buralarda hep bu konularda bir gündemler gelecek gidecek, konuşmalar olacak, yapılacak. Hayatınızın içindeki kararlarınız, seçimleriniz hep buralarda bir sorgulanacak. Şimdi e, özellikle bu tutulmada Jüpiter'in devrede olması, hani burada tabii ki ilahi bilinç, ilahi olaraktan hani oradaki e, Yaradan'ın, ilahinin hani orada bir bizim kendi içimizde zorluklarla gelen fakat bizim sonrasında daha iyi olacağını düşündüğümüz, yani şu anda düşünemiyorsunuz tabii ama aslında bu şu, şu dönemde yaşadığınız bütün konular aslında sizin iyiliğiniz için gibi düşünebilirsiniz. Belki orada e, gerçekten almak istediğiniz kararların neticesinde sağlam ve net bir şekilde durabilirseniz ki Venüs biliyorsunuz on ikinci evde ve Oğlak Burcu'nda, hani orada bir korkular da getirir. Yani aşk ve sevgi konularında belki yetersizlik hissiyatı e, ya da ilişkilerin içinde ilerleyememe korkularını da size getirebilir ya da yüzleşmekten kaçınmak, yüzleşmekten kaçınmak istediğiniz konuları çok fazla getirebilir. Bir de A S C Oğlak Burcu'nda zaten burası, burası da özellikle ciddi konuların oluşacağı, dönüşeceği ve gerçekten sağlam duruşunuzla dirayetinizin sınanacağı bir dönemdeyiz, bir süreçteyiz. Ee, Zorlu ama bence Jüpiter'den dolayı sonrası için, yani iki bin yirmi ikiye sarkan konularda aslında bizim için daha iyi olacak konulara doğru gittiğimizi düşünüyorum açıkçası. Yani olacak olan olsun arkadaşlar. Her seçim, her eyleme bir çeşit detoks gibidir hayatınızda. Yani bazen hayatımızda bizi negatife düşüren konulardan e, istemesek de, yani o an hazır hissetmesek de, hayatımızdan çıkartmak istemesek de aslına bakarsanız bu bizim bir dönem sonra bir bakıyorsunuz ki dönüyorsunuz, o günkü konulara bakıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz aslında o yaşadığınız zorluk sizin sonraki yaşadığınız iyi dönemlere geçiş yapmanızı sağlamış. O yüzden hiçbir şekilde negatif düşünmemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Şimdi burada bir iki not aldım. Bir kere Mars yirmi yedi derece Akrep'e sekiz dokuz Aralık'ta gelecek. Demek ki bu tutulma sekiz dokuz Aralık gibi bir tetiklenecek. Ee, onun dışında Uranüs şu anda retroda. Arkadaşlar Uranüs retroda ve Uranüs'ün de Venüs'te bir üçgeni var bu tutulmada. Demek ki aslına bakarsanız her türlü değişime hazırsınız. Buradaki konusu. Hani istemiyorsunuz ama değişimlere hazırsınız. Fakat buradaki konusu şu: Uranüs şu anda retroda olduğu için bu tutulmada Uranüs'ün retrodan çıktığı Mart iki bin yirmi ikide direkt harekete geçtiği dönemde, yani tam tekrardan on iki derece Boğa burcuna geldiğinde buradaki ay tutulması tekrar tetiklenecek Mart ayında. Yani bu ne demektir? on dokuz Kasım'daki tutulma, tutulma sekiz dokuz Aralık'ta tetikleniyor arkadaşlar. E, zaten on Kasım'da Mars Satürn'den dolayı tetiklenmişti. E, onun dışında yeni ay tetiklenmişti orada. Mart iki bin yirmi ikide de özellikle sanırım on üç Mart gibi olması lazım. on üç Mart iki bin yirmi ikide de gene bu konular gündeme gelecek. Burada aldığınız kararlar ya da alamadığınız kararlar tekrardan önünüze geleceğini düşünüyorum. Ve dediğim gibi bu boğa aksındaki tutulma değerlerimiz için, yani aşk, sevgi ve para ile ilgili alakalı konularda ciddi kararlar vermemiz gereken bir süreçte. Ee, zor bir tutulma gibi görünüyor ama arka planda dediğim gibi bizi daha iyi konumlara getirecek bir takım süreç içinde olduğumuzda söylemeden geçemeyeceğim. Bugün genel etkilerden çok kısaca bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.